Aslında her şey ülkemin meclis başkanının sorumsuz açıklamalarından sonra başladı. Aynen şu cümleleri kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, nasıl İstanbul Sözleşmesi bir imzayla lağvedilmişse Montreux'de edilebilir dedi. Bunun üzerine herkes bir tepki verdi. Tabii ki emekli askerler de verdi. Bir tavsiye mektubu, dileklerini belirttiler. Ve şimdi linç ediliyorlar. Gözaltına alındılar. Ama benim içimi acıtan bir şey, dün havuz medyasının, sarayın kiralık kalemleri bu askerler için, askerlerimiz için ağza alınmayacak lafları dile getirdiler. Aklım tutuldu. Mesela işlerinden birisi, videoda göreceksiniz. Onları FETÖ'nün darbeci, alçak askerleri gibi çıplak, donla, atletle teşhir edelim dedi. Bir tanesi Amerika'dan örnek verdi. Mücahit Birinci. Bu adam parti yöneticisi şu anda AK Parti'nin. Nerede? Amerika'daki belli suçlulara uygulanan işte belli bir zincirde yürüterek, teşhir ederek dedi bunları dedi gözaltına alalım. Görmek istiyorum dedi o hallerini. Yani on beş Temmuz'daki o darbeci askerlerle bu kahraman insanları kıyasladı. Bu insanların iç çamaşırlarıyla teşhir edilmesini söyleyecek kadar alçaklaştılar bunlar. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Gündem Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi yoksulluk, yolsuzluk, haksızlık, birden fazla maaş alan AK Parti'nin arka bahçesindeki siyasetçiler, akrabalar, eş ve dostlar, fakirler, emekliler çıkmış şimdi yapay bir gündemle bu ülkede ter dökmüş, mücadele vermiş FETÖ'yle, FETÖ'nün Balyoz, Ergenekon kumpasında mağdur olan askerlerimizi toplumun önüne atıyorlar. Biz bunu kabul edemeyiz. Gündem bu ülkede belli. A K P'nin FETÖ yöntemiyle, Zekeriya Öz yöntemiyle, FETÖ'nün kullandığı söylemlerle bu askerlerimizi linç etmesine izin vermeyeceğiz. Dört ay önce asla söylemediğim, kastetmediğim bir cümleyle beni on beş gün linç etti. Kim? Cumhurbaşkanı. Kim? Bakanları, milletvekilleri, o çirkin kalemleri, trolleri. Oysa iki Aralık iki bin yirmide Bu ülkenin Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler söylemediğim bir cümleden dolayı bana ayar vermeye kalkmıştı. Kimse çıkmadı. Kimse konuşmadı. Seçilmiş bir milletvekili hakkında niye konuşuyorsun diyemedi. O gün benim üzerimden yarattıkları algıyla orduyu seviyorlardı bu insanlar. Bugün fazla geçmedi. Dört ay sonra asla kastedilen bir metin yok. Asla darbe kastedilmiyor. Bir anlamda bir tavsiye veriyor insanlar. Bunun üzerinden ordu düşmanlığı yapıyorlar. Bunun üzerinden askerleri çıplak bir şekilde teşhir edelim diyorlar. İşte görün. Dört ay. İki A K P, iki ayrı yazar grubu, iki ayrı düşünce. Bunlar zamana, mekana, döneme göre fırıl fırıl dönen fırıldaklar. Konjektürel fırıldaklar bunlar. Ben bunları böyle tanımlıyorum. İşine geldiği gibi her şeyi yorumlarlar. İşine geldiği gibi olayları zamana, mekana göre yorumlarlar. Dün orduyu savunurlar, bugün ordu düşmanı olurlar. Aktörler aynı ama bahaneleri farklı. Bunlar için her şey bir bahaneye bakıyor. Bir kez daha söylüyorum. Gerçek gündem, ekonomi, yolsuzluk, hukuksuzluk, adaletsizlik.